Kız ben bu makyajı nasıl çıkaracağım? Ela biz nereye gidiyoruz? Şimdi Üsküp Havalimanı'na inmiş bulunmaktayız. Arabamıza bindik, eve gideceğiz. Eşyalarımızı bırakacağız. Sonra kuaföre gideceğiz. Akşama tavuk gecemiz var. Saçımı ve makyajımı yapıyoruz. Bir Arnavut makyajı ve saçı nasıl olur hep birlikte göreceğiz. Kaşlarımı kaldırdık. Arkadaşlar tabii Türkçe müzik açıldı. Türkiye'den geldik diye. <laughs> Kız ben bu makyajı nasıl çıkaracağım? Şimdi saçlarım oluyor. Tabii ki de Arnavut buzu yapacağız saçıma.
Güzel. Sen de çok güzel.
Sen şimdi sabahları ne güzel uyanıyorsundur. O sırada ben. Arkadaşlar makyajımı dün çıkardım ama şu gözüm çıkmadı. <laughs> Bir de saçım böyle. Niyet ettim bugün saçımı açmaya ve taramaya, yani o kadar krepeli ki. Bana şans dileyin.